Herkese merhaba, ben Arzu. Bugün size bir oyun tasarlayacağım. Oyunumda dil çubuklarından yararlanacağım. Zaten dil çubuklarını kullanarak birçok oyun tasarlayabiliriz. Diğer videolarda da hep söylüyorum. Ben sadece bir fikir ortaya atıyorum. Tamamen renklendirmesi ve şekillendirmesi size kalmış. Siz de kendi düşüncelerinizi kullanarak daha güzel bir oyun tasarlayabilirsiniz. Benimle de paylaşırsanız memnun olurum. O zaman tasarıma başlayalım. Umarım sizin için eğitici ve öğretici bir video olmuştur. Eğer etkinliği yaparsanız benimle de paylaşırsanız çok memnun olurum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.